Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size ek gıda tarifleri vereceğim. İlk önce avakado sevdiren mama tarifinden başlayalım. Yarım, hatta yarımdan da az havucumuzu haşlıyoruz. Havuçlar haşlanırken biz avakadomuzu ezmeye başlayalım. Yarım avakado kullanıyorum. Ve iki tatlı kaşığı kadar da yoğurt atıyorum içine. Avakadomuzu, yoğurdumuzu ve havucumuzu güzelce eziyoruz. Ve işte bu kadar. Bebişlerimiz için hazır. Şimdi tavuk suyuna çorba yapacağız. Tat, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı da un alıyoruz, kavuruyoruz. Kav-, kavrulan unumuzun içerisine tavuk suyumuzu atıyoruz. Ben tavuk suyunu daha önceden dolapta saklıyordum. Daha sonra içerisine şehriye atıyoruz. Yine bir tatlı kaşığı kadar. Şehriyeler piştikten sonra çorbamız hazır. Robottan geçirip tabaklama işlemini yapıyorum. Şimdi çorbamız hazır. Bebişlerimize afiyet olsun.